Şey deyin, dünyanın güneş etrafında attığı turu kutlayacağız diyerek
Ama çok doğru. Ben yüzde yüz katılıyorum Demet'e burada.
Demet'e mi?
Yani biz yılbaşında Hristiyan dinini kutlamıyoruz.
Ünlü Türk dışında olmasına mı katlanıyorsun?
O yirmi dördünde.
yirmi dörtte Merry Christmas'ı.
O, o işte Hristiyanların bayramı yirmi dördü.
Artı, artı Türkiye kutlamıyor abi. Şimdi bak Türkiye kutlamıyor. Yani Demet'e de ben de katılıyorum ayrıca ama biz kutlama yapmıyoruz.
Aynı katılıyorum.
otuz biri akşam kimi evinde, kimi gazinoda gidiyor eğlenmeye abi.
Bu arada bizi seyreden Yahudi kardeşlerimizin e, Hanuka bayramı bugün. Bayramları kutlu olsun. Çünkü bu topraklar üzerinde biz hep birlikte el ele kol kola yaşıyoruz. E, gayrimüslim arkadaşlarım benim bayramlarımda, kandillerimde beni arayıp kandilimi ve bayramımı kutluyorlar.
Hiç de şaşmazlar ya.
Ben de o yüzden bugün onların bayramı, bizi
Aynen öyle. Kutlu olsun.
Mesela
izleyenler var ise
Aynen.
Hayko, Hayko var ya, şarkıcı
bayramları kutlu olsun.
Aynen aynen.
Hiç
Hayko.
Kutlu olsun.
kaçmaz. Hiç.
Abi her bayram mı, her kandil mi?
Ama her evet. Evet hepsinde.
He, yani
Abi niye biliyor musun? Kurtuluş, ben Kurtuluş Feriköylüyüm. Biz Ermeniler, Rumlar, Türkler, Müslümanlar bir arada yaşadık.
birlikte tabii.
Tabii tabii.
Bizim bayramımız da, ölümümüz de, cenazemiz de ara araydı.
Hala yaşamıyor muyuz?
Hayko da Kurtuluş'un çocuğu.
Hala yaşıyoruz abi.
Hayko'nun bir alt komşusu namazında niyazında bir amcadır, bir teyzedir, üstündedir.
Evet ya.
Bizde böyle bir problem yoktu. Cenazelerimize girdiler. Senelerce Nubar Terziyan sinemada emek vermiş bütün arkadaşlarının cenazesine gelir. Onlar cenazelerde saf tutarken rahmetli cenazenin en sonunda köşeye bir yere gider, ellerini bağlar, cenazeye dua ederdi.
E bizim, e bizim Sevan Çamlıca cenaze namazına girer.
Yani
Cenaze namazına girer ve namaz kılar. Ne olacak abi? Ben de bir kiliseye gidip orada bir ayine katılabilirim yani.
ben de çok. Tabii ben gittim, komşularımın cenazesine de gittim, düğünlerine de gittim.
Bunun hiç. Onun için ben bak Demet'e katılmadığım bir şey var. Bir çocuğun e, keşke o haber de olsaydı. E, ev yapılsın diye, bir öğrenciye ev yapılsın diye sponsor arıyor.
Ya videolarını paylaşmış bugün.
Bakın. Yani hani e, sponsor ol, olun bu çocuğa ev ev ya ilk önce sen bir katıl.
Yok,
Bak ona ona katılmıyorum.
Yok ilk
İlk
yok yok.
adım ilk adım atması için diyor yani.
önce sen bir katıl.
Ama bir şey söyleyeyim. Demet, Demet onun adımını attı, adını söylemedi. Kıza haksızlık yapmayalım.
Ama söyleyeceksin ki isteyeceksin.
Ama söyleyeceksin ki o zaman isteyemezsin.
Yok işte ben katılmıyorum ona.
Abi o zaman da görgüsüzlükle suçluyorlar. Bu sefer de
Ama olmaz, olmaz, olmaz.
Yok yok. Yok
başka infial yaratıyorlar
Hayır abi, başkasını
ama bir şeye
ya.
istiyorsan sıkıntı olur.
giriyorsan, bak şimdi bir şeye giriyorsan de ki ben bununla başladım.
Tabii.
Güzel bir şey abi Demet'in başlattığı.
Yoksa
Çok güzel bir şey.
Başlattığı çok güzel bir, çok
Ben
yo, yoksa
saygıdeğer bir şey.
böyle bir şey...
bir
Mesela bak orada katılmıyorum ama burada yüzde yüz katılıyorum Demet'e.
bunda da haklı abi kızcağız.
Burada haklı, burada haklı ama öbüründe kendi
Burada ben de katılıyorum. Burada ben de katılıyorum. Şimdi burada haklı. Burada. Ayrıca Tayyar bir tuğla ben koydum demenin neresi ayıp ya?
hiç.
Ya arkadaşlar şimdi, şimdi sizce, sizce
Bir biz bir yeni yıl kutlayacağız. Yeni bir
Güzel de bir şey
bir şey söyleyeceğim.
yılın
yapmış ayrıca.
Tamam
Bir dakika, bir dakika.
gecesini kutlayacağız.
doğru.
Bizim o.
Tamam doğru.
Yoksa yirmi beş Aralık,
Savaş abi.
yirmi dört Aralık.
yirmi dört Aralık
yirmi dört Aralık
Vekilin bir
onların Noel'i.
onların
dakika içinde burada.
Noel'i kutlayacaklar.
Noel'i. Tabii.
Vekilin bir dakika içinde burada. Kim karşılayacak onu şey yapalım.
Ee, sen karşıla.
Sen şey yaparsın ya. Kapıya geldiği zaman alırsın, sen çıkar alırsın.
Geldiği zaman me- mesaj at.
Geldiği zaman sen al.
Tabii.
Kapıya gelince mesaj atsın, sen çıkar alırsın. Ayıp olmasın.
Arkadaşlar az sonra e, Millet İstanbul Milletvekili e, Avukat Serkan Bayram aramızda olacak.
Buğday Tanesi filmi.
E, Buğday Tanesi filminin e, kendisi hayatını, onun hayatı gösteriliyor filmde ve Kutsi başrol oynuyor. Biraz sonra bizle birlikte olacak. Onun için onun planlamasını şu anda sizin huzurunuzda yaptık. Kusura bakmayın.
Şimdi arkadaşlar benim aslında burada e, eleştirdiğim şey ne biliyor musunuz? Her, her konuda fikir beyan etmek. Yani ortaya çık, onu da halledelim. Buna da bir e, Türk düşünürü imzası atalım.
Vladimir Olenka, kardeşim burası kahve ise ve senin de kahve kültürün yoksa güle güle yiğidim.
Heh, bravo ya, bravo ya. Ya hakikaten güle güle ya.
Hanımefendi, beyefendi, her kimseniz.
Yani hakikaten cahil ya.
Arkadaşlar hem bu sistemin içinde olup hem sistemin içindeki mevzuya muhalefet ederseniz kendinizle çelişiyorsunuz. Sıkıntı yok. Burada kalıp bir taraftan da aa bu muydu demenin bir alemi yok. Mesela gecenin başında bir tanesi yazdı. Ben yazmama rağmen Başak hasta, Seyhan Hanım hasta. Ben burayı Başak için seyrediyorum. Kardeşim dedim güle güle. Başak iki gün sonra sağlıklı aramıza geldiğinde sen izlemeye devam edebilirsin. Terbiyesizlikle eleştiriyi vallahi karıştırıyorsunuz. Yapmayın. Bak kahve. Kahve seni sarmıyorsa durma. Yani biz duran insanlara anlatıyoruz.
Kahve yazan kim?
İzleyen insanlar yani aptallar mı?
Kahve içiyoruz ayrıca zaten.
sekiz yüz otuz üç kişi seyrediyor şu anda. Bu insanlar bu mevzudan memnun olmasalar niye zaman ayırsınlar buradaki mevzuya?
Peki. Şimdi gelelim Hadise'nin kickboxçusuna. Kickbox.
Hadisenin Kickbox.
Evet.
Göz kırptı.
Dört numaralı haber.
Göz kırptı abi.
Nasıl göz kırptı?
Yok.
Böyle şöyle bak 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 şöyle.
Yok yok, kırmızı kırmızı kalpli göz atmış.
Evet, o haberi verin arkadaşlar
Göz kırpma abi.
Yok, göz, göz, göz kırpma başka.
ekrana.
Ne kırptı?
Ee, kalp yollamış.
Bu daha güzel.
Gözlerinden kalp yollamış.
Ama bu aa gözlerinden göndermiş.
Hadise ne yapmak istiyor sizce?
Var mı bunun D S F'si?
Şimdi gelecek, ekrana getirecek arkadaşlar.
Düşen arkadaş yerden kalkabilirse.
Kapıya saklanan arkadaş.
Ya aslına bakarsanız, aslına bakarsanız biz son zamanlarda V T R hazırlayamıyoruz. Çünkü elimizde çok V T R iş var.
Ya abi tabii canım, önce sistemi yükleyeceğiz, mecburuz.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz bir otuz otuz beş bin kişilik bir sayfamız vardı. E, bu beğenilerdeki ısrarımız bunlardan dolayı biliyorsunuz bir saldırı gerçekleşti ve o sayfa YouTube tarafından kilitlendi. E, şimdi eski videoları da tekrardan seyredebilin, istediğinizi aradığınızda bulabilin diye yükleme yapıyoruz. En bela iş. E, çocuklar hızla bütün videoları yüklemeye çalışıyorlar. O yüzden abone ve beğeni konusunda ısrarla size aman ne olur içeri geldiğinizde izleme yaparken beğeni ve aboneyi.
Belgesel yaparız. Hep beraber orada oluruz.
Bunlar için para yatırmıyorsunuz. Abone olduğunuzda sistem başlamadan size diyor ki bunlar başlayacaklar, toplandılar, geyik yapacaklar, kahveyi açtılar, okey.